Selam gençler, selam dostlar, selam canlar. Fatih Hoca ile Fizik YouTube kanalına tekrar hoş geldiniz. Evet sevgili dostlar, düz ayna konusunun ikinci videosuyla beraberiz. İkinci videomuzda görüş alanı konusundan bahsedeceğiz. Örneklerimiz var, örneklerimizi çözüp dersimizi bitireceğiz. Dersimize geçmeden evvel kanalıma abone olduğunuz için, videolarımı beğendiğiniz için, yorum yapıp kanalıma destek olduğunuz için sizlere teşekkür ediyorum. Ve ben hazırım, siz de hazırsanız hemen derse geçiyorum. Evet sevgili dostlar, düz aynada görüş alanı. Düz aynada görüş alanı demek gözlemcinin aynada görebildiği bölgeye biz ne diyoruz? Görüş alanı diyoruz. Evet, aynanın karşısına geçtik. Hem kendimizi hem aynanın civarındaki cisimleri görebiliyoruz. İşte o cisimleri görebilme sınırına biz sevgili dostlar ne diyoruz? Görüş alanı diyoruz. Evet, görüş alanı gözlemcinin aynanın uçlarına ışın gönderip yansıtılır. Daha sonra yansıyan ışınlar arasında kalan bölgeye biz görüş alanı diyoruz sevgili dostlar. Şimdi evet, görüş alanı bulabilmek için bakın burada gördüğünüz gibi vatandaş var. Düz ayna var. Ne yapıyoruz? Gözlemciden aynanın alt ucuna ışın gönderdik, yansıttık. Gördüğünüz gibi gözlemciden aynanın üst ucuna ışın gönderdik, yansıttık. Şu yansıyan ışınların arasında kalan, hatta yansıyan ışığın üzerinde olan herhangi bir nokta. Bunlar hep sevgili dostlar görüş alanı içerisindedir ve bu bölge içerisindeki tüm noktaları biz görebiliriz. Ve bakın burada zaten yansıyan ışınların uzantısını aldığınızda gördüğünüz gibi gözün görüntüsü oluşuyor. Ha, o zaman sen görüş alanı bulurken şöyle de yapabilirsin. Ben tekrardan aynayı çiziyorum. Şuraya gözlemciyi koydum. Şöyle de yapabilirsiniz sevgili dostlar. Aynayı uzatıyorum. Gözün görüntüsünü alıyorum ama aynayı uzatmışım gibi davrandım. Aynanın alt ucuna ışığı çizdim. Aynanın üst ucuna ışığı çizdim. Yine bakın şu ışınların arasında kalan bölge sevgili dostum bana neyi veriyor? Görüş alanını veriyor. Görüş alanını böyle bulacaksın. Ya görüntüyü alıp ışınların arasına bakıyorsun. Aynanın üst ve alt ucuna ışın göndererek ya da aynanın üstüne ve altına yine aynı şekilde sınırlarına ışın gönderip yansıtıp yansıyanların arasında kalan bölgede görüş alanıdır. Ama bakın sakın ha şu yanılgıya düşmeyin. Şurada aynanın arkasında bakın siyah kalemle çizdiğim kısım sevgili dostlar, burası sakın ha ve sakın ha dikkatli olun. Burası görülmez sevgili dostlar. Burasının görüş alanıyla bir alakası yoktur.
Buna da dikkat ediyoruz. Evet, devam ediyoruz. Bakın böyle bir uygulamamız var burada. Şimdi dikkat ederseniz bir gözlemci var. Sonra bakın şurada saydam olmayan, genellikle saydam olmayan cisimlerle ilgili böyle sorular soruluyor. X ve Y cisimleri var ve X ve Y cisimlerinin den dolayı da veya X ve Y cisimleri bize hangi engelleri yapıyor ona bakacağız. Sevgili dostlar, önce aynayı uzatıp bakın gözün görüntüsünü alıyoruz. Gözün görüntüsünden aynanın uçlarına doğru vatandaş gördüğünüz gibi ışığı çizmiş. Şöyle çizmiş, bakın şu kısım görüş alanı. Burada şöyle yapacaksınız. Saydam olmayan cisme doğru ışığı gönder. Onun devamında kim varsa onu göremezsin sen. Yani bakın ben X'e doğru ışığı gönderiyorum. Gördüğünüz gibi X'in devamında kim var sevgili dostum? K var. Devamında kim var? L var. Sen burada L'yi göremezsin. Yine aynı şekilde bakın Y'ye doğru ışığı gönderiyorum. Devamında kim var sevgili dostum? M var. Sen burada M'yi göremezsin. Ve bakın burada şunu unutmayın. Saydam olmayan cisimler engel olduğu gibi görüntüleri de engel olabilir. Şu anda herhangi bir engelleri yok ama bu tarz sorularla da karşı karşıya kalacaksınız. Evet, devam ediyoruz. Bakın yine düzlem aynada bir vatandaşın kendini görme koşulu nedir? Sen aynanın karşısına geçtin. Sen aynada kendini tamamen görebilir misin? Göremez misin? Buna bakacağız. Şimdi sevgili dostlar, gözlemcinin ayna uçlarına çizilen normal içinde kendisini görebilir. Sınırların içinde değilse kendisini göremez. Bakın şöyle burada gördüğünüz gibi şöyle bir düz ayna var. Düz aynanın şurada uçlarına şöyle dik bir şekilde normal çiziyorsunuz. Bu bölgenin içerisine girmişse vatandaş bu kendisini görebilir. Ama bu bölgenin içinde değilse kendini göremez. Yani K'dan bakan bir adam kendini görebilir. L'den bakan görebilir. Ama M'den bakan adam kendini göremez. Yani şunu kastediyorum. Şöyle bir düz aynam var. Ben şuradaysam kendimi göremem. Çünkü bakın çiziyorum. Görüş alanını gösteriyorum. Bakın şu sınırların arasında kalan bölgenin içine kendim girmediğim için kendimi göremiyorum. Ama şöyle olursa bakın ben şurada olursam o zaman şuradan ışığı çizdim, yansıttım. Şuradan ışığı çizdim, yansıttım. Şu mavi bölgenin içine kendim de girdim. O zaman kendimi görebilirim. Evet sevgili dostlar, bakın burada Ayşe aynada kendini görebiliyor. Neden? Çünkü Ayşe aynanın dik sınırları içerisinde. Dik sınırları içerisinde olduğu sürece kendini görebiliyor. Ama burada Elif aynada kendini göremez. Neden? Çünkü Elif gençlik aynanın dik sınırları dışında kalmış ve gözü şurada Elif'in, gördüğünüz gibi çizdiğiniz zaman ışığı yansıttığın zaman bakın şu şekilde yansıyan ışınların arasına kalmıyor kendisini. Bundan dolayı sevgili dostlar kendini göremiyor. Evet, devam ediyoruz ve bakın Aynada vatandaşın kendini tamamen görebilme koşulu, işte aynanın yerden yüksekliği ne olmalı, İşte vatandaşın boyuyla ayna arasındaki ilişki nedir? Buna bakacağız. Şimdi bakın burada dikkat ederseniz vatandaş şurada aynaya bakıyor. Şimdi aynanın üst sınırı vatandaşın gözü ile üst kısmının tam arasında olması gerekiyor. Yani gözüyle üst kısmının arasına, tepesinin arasına D dersek, bakın burada şöyle ışığı gönderdiğimizde ışın şöyle gelip şöyle yansıyor. Dolayısıyla bakın şu ara sevgili dostlar D bölü 2'ye eşit olacaktır. Bu bir. İkincisi yine aynı şekilde aynanın alt ucu, bakın ışın gönderdiğimizde şöyle gözünden doğru ya da ayağından ışın geldiğinde gözüne ışın gelecek, kendini görecek. Bakın alt ucu da şurada olacak ve sevgili dostlar alt ucu da gözü ile ayakları arasındaki mesafenin, yani şuraya ne diyelim örneğin biz x diyelim. Bu x'in yarısı yüksekliğinde olması gerekiyor. Ve dolayısıyla aynanın burada dikkat ederseniz şu kısmı da x bölü 2'ye denk geliyor. Bakın dikkat edin, aynanın alt ucu yerden yüksekliği gözüyle ayakları arasındaki mesafenin yarısı kadar. Aynanın üst ucu da gözüyle tepesi arasındaki mesafenin yarısı kadar mesafede olacak. Şimdi burada aynanın boyuna bakıyorum. Ayna boyu sevgili dostlar ne oldu? D bölü 2 artı x bölü 2 oldu. Adam boyuna baktığımız zaman adam boyu ne oldu? Burada x şuradan geliyor. D de şuradan geliyor. X artı D oldu. Evet, denklemlere dikkat. Adamın boyu aynanın boyunun 2 katı kadar. Yani sevgili dostlar, sen aynada kendini görebilmen için tamamen aynanın boyu senin boyunun yarısı kadar olması gerekiyor. Yani örneğin senin boyun 160 santimetre ise aynanın boyu 80 santimetre olması lazım. En az tabii ki. 70 santimetre olursa sen aynada kendini tamamen göremezsin. Ve yine tamamen görebilmen için aynayı koyman gereken yeri de burada size izah etmiş oldum sevgili dostum. Evet, devam ediyoruz ve şimdi bakın burada çok güzel bir not var. Bu nota çok dikkat ediyoruz çünkü sınavlarda yamultucu sorular bununla ilgili geliyor. Bakın ne diyor notta? Önce notu okuyalım. Düzlem aynanın karşısındaki bir kişinin düzlem aynaya yaklaşması ya da uzaklaşması ya da aynanın düşey doğrultusunu değiştirmeden kişiye yaklaşıp ya da uzaklaşması kendisinde gördüğü alanın büyüklüğünü değiştirmez. Bakın burada birim kareler çizerek ve vatandaşı çizerek gösterelim sevgili dostlar. Şimdi şuradan aynaya bakıyoruz. Aynanın üst ucuna ışığı gönderdik ve ışın geri yansıdı geldi. Bir de alt ucuna ışığı gönderdim. Bakın ışın 2'ye 1 gidiyor.
2'ye 1 yansıttım, geldi. Ve ben kendimde bakın 1, 2, 3, 4 birim bölge görüyorum. Şimdi aynaya yaklaşıyorum. Yani şuraya geliyorum. Bakın aynaya yaklaştım ve tekrardan kendimi çiziyorum. Buraya getirdim. Ve tekrar sevgili dostlar şöyle ışın gönderiyorum. Bunu da siyah kalemle çizelim. Bakın gönderdim, geri yansıdı. Gönderdim, ışın şöyle şu şekilde geldi. Şimdi bakıyorum yine kendimde 1, 2, 3, 4 birim görüyorum. Evet, gördüğünüz gibi aynaya yaklaşınca yine kendimde 4 birim alan gördüm. Yani aynaya yaklaşıp uzaklaşmam kendi üzerinde gördüğüm alanı değiştirmez. Çok dikkatli ol. Sınavlarda soru olarak çıkacak karşına. Evet, yine sevgili dostlar ikinci şekilde ayna burada duruyor gördüğünüz gibi. Bu sefer bakın önce yine görüş alanını bulalım. Daha sonra aynayı bir yaklaştıralım. Bakın ışığı çizdim, gönderdim, dik geldi, geri gönderdim. Sonra ışın böyle geldi, yine böyle yansıdı. Bakın ben yine kendimde 1, 2, 3, 4 birim alan gördüm. Yine aynayı yaklaştırıyorum. Bakın adamın dibine kadar getirdim. Aynayı şöyle çizdim. Sonra sevgili dostum yine ışığı gönderiyorum. Gönderdim, geri geldi. Yine şöyle 2'ye 1 gönderdim. Bakın ışığı aşağıya geldi ışık. Yine kendimde gördüğüm alana baktım. Gördüğünüz gibi 4 birim oldu. Aynayı yaklaştırmam, uzaklaştırmam sevgili dostlar kendimde gördüğüm alanı değiştirmiyor. Ya da benim aynaya yaklaşmam ya da uzaklaşmam aynada gördüğüm alanı değiştirmiyor. Çok çok dikkatli oluyoruz. Bazen ifadelerde şöyle de diyor. Aynaya yaklaştığım görüntümün boyu artar. Hayır. Görüntüyü anlatırken söyledik, görüntümün boyu da artmaz sevgili dostum. Burada değişen ne peki hocam? Burada örneğin arka tarafta bir perde olmuş olsaydı bakın perdede gördüğümüz alanda değişiklik olacaktı. Önceden ilk etapta şu arayı görüyorduk. Şimdi ikinci durumda şu arayı görüyoruz. Yani arka taraftaki perdede gördüğümüz görüş alanında değişiklik olur. Ama kendimde gördüğüm alanda bir değişiklik olmayacak. Evet sevgili dostlar, devam ediyoruz örneklerle. Bakın ilk örneğimizde ne diyor bize? Şekildeki G noktasından düz aynaya bakan gözlemci aynada saydam olmayan, bakın size sorularda saydam olmayan mı diyor yoksa saydam mı diyor, buna çok dikkat edin. Cisimlerin hangilerini görebilir diyor. Bu tarz sorularda görüş alanı yapacaksınız. Gözün görüntüsünü alıyoruz bakın. Gözün görüntüsünü alıyoruz. Şöyle gözün görüntüsünü aldım. Şurada oldu. Daha sonra sevgili dostum görüş alanı yapıyorum. Işığı çiziyorum bakın şöyle. Tabi burada ne var? Saydam olmayan dedik. Tabi ona da dikkat edeceğiz. Bakın şöyle çizdim. Şimdi şöyle bir numara çekiyoruz. Bakın.
Buradan L'ye doğru bir ışın gönderiyorum. Bakın L'ye doğru bir ışın gönderiyorum. Şu an L'yi ben görüyorum. Ama L'ye doğru ışının devamında baktım kim var sevgili dostlar? N cismi var. N'yi göremem. Evet, L'yi gördüm, N'yi göremiyorum. Devam ediyorum. Şimdi ben M'ye doğru bir ışın gönderdim. Bakın M'yi görüyorum. Ama dikkat edin, burada tuzak var. Burada sevgili dostlar saydam olmayan cisimlerin kendisi engel olduğu gibi görüntüsü de engel olabilir. Bakın burada K cisminin görüntüsü şuraya geliyor. K cisminin görüntüsü gördüğün gibi bakın M'yi görmeni engelliyor. Yani M'yi de göremiyorsun sen burada. Evet sevgili dostlar. Bakın burada P'ye doğru ışın gönderebiliyor muyum? Evet, burada bir sakınca yok. P'yi görebiliyorum. Yani P'yi de gördüm, L'yi de gördüm ama dikkat ederseniz burada N'yi göremedim. K'ya baktım, K'yı görebildim mi? Bakın K mavi sınırların yani esas görüş alanının dışında kaldığı için sen burada K'yı da göremiyorsun. Dolayısıyla sorunun cevabına L ve P diyorsun. Evet, saydam olmayan cisimler engel yapıyor. Bir de görüntüsü de engel yapıyor. Buna çok çok dikkat ediyorsun. Evet, devam ediyoruz. Bakın yine benzer bir soru. Ne diyor soruda? Bir düzlem ayna önüne şekildeki bir saydam olmayan X cismi yerleştirilmiştir. G noktasından bakan gözlemci K, L, M, N noktasal cisimlerinden hangilerinin görüntüsünü düz aynada göremez diyor. Yine görüş alanından bahsediyor. Hangisini göremez diye soruyor bu sefer. Yine ne yapıyorum? Önce gözün görüntüsünü alıyorum. Bakın gözün görüntüsü dik simetri şurada. Ondan sonra ne yapıyorum? Görüş alanını çiziyorum. Şöyle aynanın alt ucuna bir de aynanın üst ucuna doğru ışığı çizdim. Sevgili dostum bir kere N'ye baktım. N dışarıda kaldı. N'yi göremezsin. Şimdi şöyle göremez diye yazalım. Göremediklerimizi şuraya yazalım. Şimdi bakın dedik ya saydam olmayan cisim var burada. Kim var? X. X tehlike oluşturuyor. Dikkatli oluyorum. Bakın burada X'e doğru bir ışın gönderdim. Devamında kim var? K. O zaman sen K'yı da göremezsin. Evet, şu an L ve M'yi görüyorum gibi duruyor görüş alanının içinde ama saydam olmayan cisim, bakın X cismi kendisi engel olduğu gibi görüntüsü de engel olabilir. Bakın X cisminin görüntüsü burada. X cismine doğru şöyle köşeden doğru ışığı çiziyorum görüntüsüne. Devam ettim, bakın köşelerden doğru devam ettirdim ışığı. Kime geldi? L'ye geldi. Evet, L de gitti. Yani L'yi de göremiyoruz biz. O zaman kimi görüyoruz hocam? Sadece M'yi görüyoruz. Kimleri göremiyoruz? K, L, N'yi göremiyoruz. Dolayısıyla sorunun cevabı E şıkkı oldu sevgili dostum.
Evet, devam ediyoruz. Bakın yine başka bir görüş alanı sorusu. X ve Y düzlem aynaları ile saydam olmayan KLM cisimleri birim karelere bölünmüş düzleme yerleştirilmiş. Buna göre O noktasındaki gözlemci KLM noktalarından hangilerinin ilk görüntüsünü hem X hem Y'de görebilir diyor. Ama soruya dikkat. Yine ne diyor? Saydam olmayan diyor. Ha, demek ki burada bir sıkıntı var. Engeller var demek ki burada. Şimdi önce X aynasında gözün görüntüsünü alıyorum. Şurada. Ve görüş alanı çiziyorum. Şöyle çizdim, şöyle çizdim. Devam ediyorum. Bakın görüş alanı içerisinde kimler var? K var, L var, M var. Ama şurayı bir silelim karışmasın diye. Şimdi sevgili dostlar, evet gözün görüntüsünü tekrardan aldım, çizdim şöyle. Şimdi bakıyorum burada KLM'yi görüyorum gibi duruyor ama şimdi ben göz şöyle aynaya baktığımda K nerede kalıyor? Arkasında kalıyor. O zaman aynaya bakarak bizim K'yı görme şansımız yok. Dolayısıyla burada K gitti. Yani X aynasında sen K'yı X aynasına bakarak göremezsin. Dolayısıyla burada L ve M'yi görebilirsin X aynasında. Şimdi Y aynasına bakalım. Şu kısmı siliyorum. X aynasını nasıl olsa buldum. Y aynasında gözün görüntüsünü alıyorum. Gözün görüntüsü şurada gençler. Sonra bakın ışığı buradan üst ucuna bir de alt ucuna doğru çizdim. Şu anda gördüğünüz gibi yine KLM'yi görüyorum gibi duruyor. Ama burada bir tehlike var. Şöyle bir tehlike var. Bakın K cisminin görüntüsü şuraya geliyor. K cisminin görüntüsünden dolayı sen M'yi göremiyorsun. Ha, demek ki M gitti. Kim kaldı o zaman görüş alanı içerisinde? K ve L kaldı. Her iki aynada da ortak kimi görüyorsun? L cismini görüyorsun. O zaman cevap A şıkkı oldu sevgili dostum. Evet, bu soruyu da bu şekilde hallettik ve geldik yine başka bir güzel bir soruya. Ne diyor bize? X ve Y düzlem aynalarının şekildeki yerleştirildiği eşit bölmelendirilmiş. Aynı düzlemde K noktasındaki bir gözlemci L noktasına kadar sabit hızla doğrusal hareket etmektedir. Gözlemci kendi görüntüsünü hem X hem Y aynasında Tx ve Ty süre görüyormuş. Tx bölü Ty'yi soruyor bize. Kendini görme koşulu neydi? Aynanın dik sınırlarındaysan kendini görebiliyordun. O zaman Y aynasından başlıyorum. Y aynasının dik sınırlarını çizdim. Sevgili dostum, K cismi yani gözlemci de böyle gidiyor ya. Dik sınırlar içerisinden kaç birim boyunca geçiyor? 2 birim boyunca geçiyor. O zaman Y aynasında kendisini 2T süre görür diyelim. Sabit hızla gidiyor. Dolayısıyla 2T süre diyelim.
Bakın şu kısmı siliyorum. Şimdi X'in dik sınırlarını göstereceğim. X şöyle köşelerden giden bir ayna olduğu için sınırlarını da köşelerden doğru şöyle çiziyorum. Evet, gördüğünüz gibi yine K cismi şu dik sınırlar içerisinde şuradan geçiyor ve böyle yoluna devam ediyor. Şu iki birim boyunca o zaman kendisini X aynasında görebilir. Dolayısıyla X'te de gördüğü süre 2T olacaktır. Ve sorunun cevabı D şıkkı olacaktır sevgili dostum. Devam ediyoruz. Yine bakın bir başka gözlemci sorusu. KL noktalarından sabit bir birim saniye hızla geçen cisimleri O noktasından aynaya bakarak takip eden gözlemci K'yı T1, L'yi T2 süre görüyor diyor. T1 bölü T2 oranı soruyor. Şurada bir gözlemci varmış. Şuradan da vatandaşlar şöyle gidiyor bakın sabit hızlarla. K da gidiyor, L de gidiyor. Gözlemci aynaya bakarak bunları izliyor. İşte T1 ve T2 süre görüyormuş. Bunları soruyor bize. Şimdi o zaman biz bu gözlemcinin aynada görüş alanını bulalım. Sevgili dostlar, O noktasından bu aynanın ucuna şöyle ışığı çizdim ve şöyle yansıttım ve şöyle geldi. Daha sonra şuraya çizdim. Yine böyle geldi ve böyle yansıdı. Evet, şimdi görüş alanı içerisinde L cismi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 birim boyunca L cismini bu adam gözlemliyor. O zaman L cismi için şöyle 12T yazalım. K cismini nerede görmeye başlıyor? Şurada görmeye başlıyor. Görme olayı şurada bitiyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6 sayı saymayı öğrenir gibi 7, 8, 9, 10. Gördüğünüz gibi K'da ne oldu? 10T oldu. Evet, soruyu cevaplıyoruz. T1 bölü T2'yi soruyor. T1 dediği sevgili dostlar TK, T2 dediği de TL. Dolayısıyla sorunun cevabı 5 bölü 6 olmuş oluyor. Evet, bu bölümle ilgili geldik son sorumuza, son örneğimize. Böylece düzlem ayna konusunda burada noktalamış olacağız. Bir düzlem ayna noktasal ışık kaynağı, opak küresel engel ve beyaz bir perde şekildeki gibi aynı düzleme yerleştiriliyor. Buna göre perdede oluşan gölge şekli aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi sevgili dostlar, normalde gölgeyi bulurken biz ne yapıyorduk? Işık kaynağından engelin üstüne, engelin altına ışın gönderiyorduk. Ama burada düz ayna da var. Düzlem ayna olunca düzlem aynadan yansıyıp gelen ışınlar da gölge yapacak. Yani nasıl oluyor? Bakın önce K cisminin direkt ışınların yaptığı gölgesini, K ışık kaynağının engeldeki gölgesini bulalım. Şöyle bir gölgesi oluşacak bunun. Ondan sonra sevgili dostum bakın buradan yansıyan ışınlar, yine şuradan yansıyan ışınlar, şuradan yansıyan ışınlar. Ne yapıyor? Burada engelde bir gölge yapıyor.
Burada tek tek ışınları bu şekilde değil de bu tarz sorularda yapmanız gereken şey K cisminin aynadaki görüntüsünü almak. Şimdi K ışık kaynağının aynadaki görüntüsünü alıyoruz. Bakın ışık kaynağının aynadaki görüntüsünü aldım. Sonra bir de şöyle bakmam lazım olaya. Acaba aynadaki görüş alanı içerisine bu engel giriyor mu? Bakın görüş alanı içerisine engelin şu üst kısmından itibaren şöyle görüş alanına gördüğünüz gibi engel girmiş oluyor sevgili dostlar. O zaman demek ki K ışık kaynağının düz aynadan yansıyan ışınları da bu engelde gölge yapabiliyor. O zaman biz o gölgeyi bulacağız. Şöyle olayı bir geri alalım. Evet, görüş alanı bulacağız dedik. Şimdi ışık kaynağının burada görüntüsünü aldık ve ışık kaynağından engelin üstüne, yine ışık kaynağından engelin altına ışınları çizdik. Alttaki gölge birazcık daha yuvarlak, küçük olacak. Çünkü alttaki gölge ışık kaynağı engele daha uzakta, daha küçük olacak. Sevgili dostlar, şu arada kalan kısım tam gölgede hiç ışık almayacak. Ama şu kısım ve yine üst kısım, yani şuradaki kırmızı kalan kısım, şurası yarı gölge olacak. Yine aynı şekilde şurası yarı gölge, ortası tam gölge olacak. Dolayısıyla cevap A şıkkı olarak karşımıza çıkacak. Bu şekilde iki farklı kaynak varmış gibi gölge oluşturmuşuz gibi bir durum oluştu. Evet, bakın şöyle bir şey olsaydı, örneğin düzlem ayna burada, işte ışık kaynağı burada, engel burada olsaydı, yine bakın biz aynı şeyi yapacaktık. Işık kaynağından engelin altına üstüne ışınları gönderecektik. Yine sevgili dostlar ışık kaynağının görüntüsünü alıp yine gölgeyi çizecektik. Evet, bu şekilde gölgeyi oluşturacaktık. Evet, bakın son sorumuzu da bu şekilde çözmüş olduk. Bir sonraki optik konusunda görüşmek üzere sevgili dostlar. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Dostça kalıyorsunuz. Hoşça kalıyorsunuz.